Herkese yeniden merhabalar sevgili izleyicilerim, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sims dışında farklı bir oyunla karşınızdayım. Böyle farklı oyun araştırıyordum aslında. Ki zaten Sims dışında başka oyunlarda atıyorum. Onların tabii ki de devamı gelecek. Böyle arada bir paylaştığım videolar var. Onlar gelecek. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle en çok beğendiklerimi zaten sizlerle paylaşıyorum. Yeni bir şey daha olsun istedim. Böyle kafamda bir şey vardı. Hani bir farklı bir simülasyon oyunu olsun istiyordum. Steam'de biraz dolaştım, baktım. Türkçe dil desteği olan bir oyun olması daha güzel olur. Özellikle Türkçe dil desteği olan bir oyun olması biraz araştırdım. Hem belki sizler de oynamak istersiniz, fiyat olarak da uygun olsun falan böyle bir şeyler araştırıyordum. Bu oyun Stardew tarzında fakat daha tabii ki de farklı özellikleri var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Çünkü çok beğendim yani bunu paylaşmak için sizlerle sabırsızlanıyorum. Hatta böyle çayımı falan da aldım dedim. <laughs> Konuşurum artık. Video falan paylaşırım, çekerim, böyle kamera falan da açtım. Gayet iyi oldu. Stardew tarzında bir oyun. Güzel, fena değil. Steam'de araştırdım, sonra böyle bir oyun gördüm. Fiyatı 40 lira. Bence uygun, yani alınabilir. Hatta muhtemelen Steam indirimlerinde çok daha düşecektir. İstek listenize atabilirsiniz. Şimdi ben buraya yazmıştım hatta böyle unutmayayım diye hemen şuradan okuyacağım. Oyunun ana teması nasıl ondan bahsedeyim. Öncelikle şuradan ses düzeyini ayarlayacağım. Yani şu an ses size nasıl geliyor ama bana bayağı geliyor. Bu oyun, bu arada bu oyun Apple Arcade'e gelen bir oyunmuş. Gündüzleri büyükanne çiftliğine yardımcı olurken geceleri cadı oluyorsunuz. Hikaye bazlı ilerlemeli bir oyun. Büyükannesine ve aile çiftliğine yardım etmek için Tara adında genç bir kız olarak oyuna başlayacağız. Tara aslında bir cadı fakat bunu henüz bilmiyor. Öğrendiğinde yeteneklerini geliştirecek. Yeni taşımış olduğu kasabanın adı Fairhaven kasabası. Ama bu kasaba cadılara pek de hoş bakmıyor. Kendini böyle bir dünya içerisinde bulacak Tara. Oradaki işte kasaba sakinleriyle tanışacak, iyi ilişkiler kuracak. Aynı zamanda böyle romantizm tarzında şeyler de var. Bu oyunda her bir karakteri seslendiren bir kadro var. Yani atıyorum işte 20 kişi varsa, 30 kişi varsa artık bilmiyorum kaç kişi var oyunda. Her birini farklı biri seslendirmiş. Bu çok güzel bence. Bu seslendiriciler BAFTA ödülleri oyuncularının dahil olduğuymuş. BAFTA ödülleri İngiltere'de sinema ve televizyon akademisinden, sanat akademisinden seçilen kişilere seslendirmelerin de olduğu oyunun çok daha ayrıntılı olduğunu gösteriyor. O yüzden bence bu kadar ayrıntı yeter. Artık oyunumuza başlayalım. Evet, çok heyecanlı başlıyoruz. Umarım ses iyidir ya, yoksa üzülürüm. Adaliman kasabası.
Acaba biz hangisiyiz bu arada? Ha tamam, bir dakika hatırladım hangisi olduğumuzu. Ama şu an burada görünmüyoruz. Ha şimdi geldik. Ay çok güzel görünüyor. Harika.
Excuse me, would you happen to know the way to Hazel Wylde's farm?
Tara? Oh my goodness, it really is you, isn't it?
Lena?
Ay bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
I haven't seen you since I was tiny. It's good to see you again.
I heard you were coming to stay with your Grandma Hazel. Now, do you remember the way? <laughs>
No. I don't remember much from that time.
No problem. Go up the stairs behind me and turn left at the top. Then just follow your nose till you get to Hazel's house.
Go up the stairs behind you, then turn left and follow the path. Got it!
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an aşırı beğendim. Çok iyi bir ayrıntı. Konuşmacılar ve oyundaki karakterlerin ağzı da hani aynı kelimeyle oynuyor. Çok iyi yapmışlar ya. Bunu kim yaptı? Var ya, tebrik ederim. Çok çok güzel düşün. Şuradan git de. Kontrol tuşu falan nasıl asla bilmiyorum. Ha bu bir dakika. Böyle gideceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl dönüyor? Ha böyle de gidiyormuş. Şeyi anlamadım. Dönemiyor muyum? Neyse hadi gideyim. Sola dön demişti. Bu şekilde gidiyoruz herhalde. Döndürme tuşunu anlamadım bu arada. Ay oyunun adını söyle. <laughs> Oyunun adını söylemedim ya. Wylde Flowers. Evet.
O kadar canlı görünüyor ki şu an ben oyun mu oynuyorum, çizgi film izliyorum belli değil. Yani çok güzel görünüyor.
Blasted rusty old crank. Huh. I ought to blast you. <laughs> Not a bad idea, actually. My charm will bind, turn and unwind.
Büyük anne. Büyük anne büyücü.
Ha ha ha! Look at it go.
Grandma?
<gasps> Oh, it's you.
Tara şok.
Oh, my little honeybee.
Tara, ha gerçi Tara bilmiyor.
<laughs> I'm not so little anymore, Grandma.
<laughs> No, I suppose not. I'm so glad you've come.
Me too. How can I help out around here? I don't know much about farming, but maybe you can show me the ropes.
Well, now that you mention it, I haven't got the spring crop of potatoes in yet.
Let me help, Grandma. Why don't you give me those seeds and I can get them planted?
<laughs> En kolay şey şu an.
That would be a good start. Here's the seeds. Just head over to one of the garden beds there and scatter them about.
Patates tohumları. Ne güzel çevirmişler ya. Ek tohumun hasını, çekmeye yiyecek yasını. <laughs> Çeviricilere teşekkür ediyoruz. Patates tohumunu çiftliğin yanına tarlaya ek. Gayet basit. Hallederiz. Sıkıntı yok. Tamam Tara, bana güven. Yapacağım. Şöyle mi yapıyoruz? Seç.
You're a natural. Now you'll need to water them if you want them to grow. You can fill it up at this old well.
Bitkilerin büyümesi için her gün sulanması gerekir. Sulama kabını kuyudan doldurabilirsin. Dolduralım. Yalnız ben dönemiyorum. Dönme yok mu acaba bunda? Disney Dream'de vardı ya hani. O yüzden tuhafıma gitti şu an.
There now, that should do it. They'll take a few days to grow, but it's a start. Oh, and I was thinking about cooking up some mushrooms. How would you like mushroom soup for dinner?
Is it the same one you used to make when I was little? Because if it is, yes, please.
<laughs> Lovely. You'll find plenty of mushrooms good for eating if you head up that mountain path a little.
Wait, we have to pick the mushrooms ourselves? <laughs>
No, this isn't the city, honeybee. Besides, freshly picked mushrooms taste better.
Yeah, if they're not the kind that poison you.
<laughs> You'll do just fine. <laughs>
I'll do my best. Is there anything else I can do for you?
Well, if you wanted to get some new seeds in town, It might be a good time to stop by and see the mayor. Introduce yourself. He's at Town Hall, a big building in the center of town with a flag above the door.
Evet, kasabaya gidip kendimizi tanıtmamız lazım. Bunu görmüştük gelirken.
You can't miss it.
I'll take good care of you and this farm, Grandma.
I'm just so glad you're here, my sweet little honeybee.
Ay çok güzel oyun ya, çok sevdim.
All right, here I am, farming. <sighs> This place has changed so much. It'll take a lot of work to get back to how I remember. I don't know if city life has prepared me for this, but I'm ready to give it my best.
Var ya, en sevdiğim şey böyle şehir hayatından şeye gitmek. Hani işte bu tarz böyle farm yerine gitmek. Patates bitkinin patates üretmesi için bekleme. Mantar gibi yerden bittiler. <laughs> Büyük anne lezzetli bir şey hazırlamak için mantar istedi diyor. Karmaşık kaynaştırma. Kasaba merkezindeki belediye binasında belediye başkanıyla buluş. Buraya bir şey mi ekeceğim? Lina'nın marketinde daha fazla tohum satın alabilirsin. Şimdi bakalım M. Tamam, burası bizim haritamız ve harita oldukça güzel ve büyük görünüyor. Biz ilk önce bence mantar bulmaya gidelim. Daha sonra da kendimizi tanıtmak için kasabanın merkezine ineriz. Mutlaka bunun güzel bir finali olur herhalde. Neyse, bakalım başka neler yapabiliyoruz. Peki. Çantamızda fotoğraf çek. Harika. Poz. Ve yakınlaştır var. Oo, burada bir sürü şey yapabiliyoruz. Kaydet. İlk fotoğrafımız harika. Şu şey ne? Bu arada bu ne? Ha, J tuşuymuş. Mantar, tamam. Bizim görevlerimiz bunlar. Büyükanneyle tanıştık, Lina ile konuştuk ve daha bir sürü kişi var. Bu oyunu çok beğendim. Yani güzel gidiyor. Bence 40 lirada bir fiyatı var ya, kesin kaçırmayın yani, indirin. Şeyi merak ettim. Nasıl desem? Kontrol tuşlarını merak ettim de bunu çözemedim tam. Eğer bunu nasıl döndürüyoruz ya? Var ya, bunu döndüremiyorsak çok üzülürüm. Çok ilginç. Anlamadım. Ha yo, tamam, seni döndürüyoruz da ekranı döndüremiyorum ben. Dur şuraya gideceğim. Neyse, şimdi burada böyle yıkık bir yer varmış.
Burası nere acaba?
Ah, I see you found the barn.
This is it? I went looking for it, but I wasn't sure.
Aslında ahırı aramıyorduk Tara. Uydurma. <laughs> Geçerken denk geldik.
Remember the time I milked Bessie and she kicked over the milk bucket? I hid in the barn because I thought you would be mad.
<laughs> No use crying over spilled milk. Or a barn that got blown down in a storm, I suppose. I had to give up keeping cattle.
So does that mean this is...
Yeah, the chicken coop. Well, after Merlin passed, I didn't have a dog to guard the chickens, and they kept getting picked off.
Ya.
I chopped up the coop for firewood.
Oh, that's a shame. Do you think we could restore them?
Evet, kesinlikle yapmalıyız.
I'm sure we could, but after that old ranch closed up, the nearest place to get more animals is miles away. If Mayor Otto would bestir himself to do something about that, then fixing up these buildings would be light work for Parker.
Demek burayı düzelteceğiz. Tamam, demek ki burayı da yapacağız. Şimdi ben nereye gidecektim? Buradan gidemiyorum. Ya ekranı döndüremiyor muyum <laughs> arkadaşlar? Odun buldum. Eğer bunu döndüremiyorsam bu benim için üzücü. Şurada... Hadi bunu da alalım. Kesin bunlar lazım olacak böyle gösterdiğine göre.
Hey, I remembered this mine. It looked way less run down when I was 7. But so did everything around here.
Evet, burada bir maden varmış. Buraya geçiyoruz. Sadece gördük. Aa, mantarlar buldum vallahi. Tamam. Bunları alıyorum. Bu ne? Bunu alamıyorum. Bu köprü kullanıma uygun bulunmadı ve bu nedenle dağa giden yola girmek yasak diyor. Parker söylemiş. Parker şey miydi? Belediye başkanı mıydı acaba? Onu şey yapamadım, çıkaramadım. Neyse, devam edelim. Şimdi bunları bence büyükanneye verelim. Daha sonra şeye gidelim. İşte merkeze, hani birileriyle tanışmak için. O <laughs> çok iyi. <laughs> Ay, evin içine bakın, harika. Sims'te bunu yapalım. <laughs> Çok güzel. Evet. Hazel Light. 3 tane kalpçik var.
Ah, spring is the time when the earth reawakens. You can forage for the gifts the land offers up if you know where to look. Have you found any mushrooms?
Şüpheli mantarlar. Aa. Şüpheli mantarlar buldum diyelim.
Will these work?
Those are nice plump ones.
Yani bu şekilde soracağını düşünmemiştim açıkçası.
<laughs> You're a natural forager.
<laughs> When I was out searching, I came across that old mine.
Heh, güzel. Doğru doğru şey bulmuşuz.
You used to tell me that there were goblins inside, <laughs> remember?
<laughs> I told you that, did I?
<laughs> It was a smart way of keeping a curious little girl out of danger.
Nedense bu seslendirme, yani bu ses bana çok tanıdık geliyor Tara'nın sesi.
The wood in the support's rotted clean through.
Başka oyunda falan da seslendirme yapmış olabilir.
Shame. I'm sure there's still perfectly good iron and copper down there. Come back tomorrow and I'll have the mushroom stew prepared. I'm a bit tired just now.
Ya büyük anne. Büyük anne mantarlardan bir şey yapıyor. Onayla. Patates istiyor büyük anne de.
Potatoes will take a while. Keep watering them.
Ha tamam. Tamam. Burası mutfak çok tatlı, çok güzel.
I better not.
Tamam, şimdi yapmasak olur. Burası büyük annenin odası mı? Yok, bence burası büyük annenin odası. Burada çünkü
It's just a broom.
sen öyle zannet Taracığım. <laughs> Ya çok ilginç, güzel bir oyun değil mi ya? Böyle çok hoşuma gitti. Burada bir şey daha var. Neyse buna bakarız. Şey yapalım. Gidelim, dönelim yani. Biraz birileriyle tanışalım bence.
Hello there. Nice to see a new face around here.
Merhabalar, merhabalar efendim.
Hi, I'm Hazel Wylde's granddaughter, Tara.
Oh, Hazel was so kind to me when I first moved here. Used to let me cut through a property to get to the old mine. Of course, that was before the supports in the entrance gave out.
Öyledir.
There's still good ore down there, I suspect.
Or...
Oh, <laughs> sorry. I didn't introduce myself. I'm Natalia, and I own the blacksmith. I can melt down ore into ingots and upgrade any of your farm tools for you.
Demirci atölyesi. İşte gerçek bir Türk. Evet, Natalya. Bu kalpler hani tamam daha yeni tanıştık o yüzden böyle gösteriyor. Para. Ha, buradan kendimize bir şeyler alabiliyoruz ama şimdi almayalım, gerek yok. Peki ne oldu? Natalya köylü diyor. Ha, biz birileriyle tanıştık ya. Büyük anne Lina, Natalya. Peki. Devam edelim. Bakalım başka kimler var. Şuradaki eve girmek istiyorum eğer bunu yapabilirsek. Galiba evde yoklar. Devam. Bir de şuraya bakalım. Burada da kimse yok. Belediye binasına gidelim. Burada bir yerde olması lazım. Ay şunlara bakın, çok güzel. <gasps> Burası şeye benzemiyor mu? Sims düğün paketi gelmişti ya hani. Mantar hastası. Taze mantarlarla yemek pişirmeye bayılıyorum ama elimde hiç kalmadı. Yardım edebilir misiniz? Zehirli olmaya... Vay. Güzelmiş. Burada bir şeyler satabiliyoruz. İyi saksı toprağı. Belediye başkanı Narin eşi kasabada çevreyi güzelleştirmeyi amaçlıyor. İyi saksı toprağı olan var mı? Bunu da çok beğendim. Çünkü hem elimizde olan şeyleri bu şekilde satıp değerlendirebiliyoruz. Ve belediye başkanı burada.
Ha, kapalıymış. Pazartesi, cuma 9-17 arası mı? Aa, geç kalmışım. Yarın anca şey yapabilirim, tanışabilirim. Burası da kapalı. Violet. Ha, burada biri var. Ve bir dakika, bir çocuk. Yakaladım.
Hello.
<laughs> Merhaba.
You're a stranger. <laughs> Yes, I just moved here. I'm Tara. What's your name? Emmy.
Emi.
Well, now we're not strangers anymore, are we?
Emi. Bir köylü. <laughs>
Oh, hey, you're new here. I'm Sebastian. Who are you?
I'm Tara. I just moved here to help out my Grandma Hazel. Do you know her?
Oh, yeah. Hazel's cool. Like, for a grown-up. I'll see you around. <laughs>
Görüşürüz canım. Görüşürüz. Burada kim var? Burası okul herhalde. Evet evet. Burası okul. Şurada ne var acaba? Burada biri var mı? Ben niye hiçbir yere giremiyorum? Nereye gittim? Ha. Adaliman Ormanı. Muhtemelen burası güzel bir yer ve akşamları cadı olduğumuzda burada mı takılacağız acaba? Ay çok güzel, bir de o yanı var mesela oyunun. Akşam cadı olacağız ve şu an Tara bilmiyor bunu. Evet kesin. Şuradaki simgeden bile belli oluyor. Bir şey var mı acaba? Hani ne bileyim toplasak. Ay zehirli mantarmış, bunu almayayım. <laughs> Aa bir dakika. Dur kedi. Sevgi ver. Gel bir süs. <laughs> Garip kedi. <laughs>
Come here.
Ya bayıldım. Tamam neyse, buradan geri dönüyorum. Kesin var ya, cadı olduğumuzda burada takılacağız bence. Burada ne var? Adam otu, evet. Burası cadı yeri. Ama geri dönüyorum. Zaten geç oldu, eve mi gitsek? Dur bakayım. Biz kaç kişiyle tanıştık acaba? Daha o kadar çok tanışmamız <laughs> gereken var ki. Eşya yapabiliyoruz. Hobiler.
Efsaneymiş ya. Şu an saat 8.30. Bence birazcık daha etrafta takılabiliriz. Bir bakalım başka kimleri göreceğiz. Hala kasaba sakinleri buralardadır diye düşünüyorum. Mesela burası neymiş? Girebiliyor muyuz? Her yer kapalı. Çok erken değil mi sizce de?
Welcome. I am Vanessa Soft, First Lady of Fairhaven. Pleasure to meet you.
Oo.
How is your grandmother doing?
She's, well, to be honest, she's not doing too well. That's why I'm here.
It's wonderful that you came to help her out. Do let me know if there is any way I can help.
Var ya, köylü mü? Kadın bildiğin başbayanmış yani. <laughs> Baş kadın. Daha ne olsun? <gasps> Çok güzel. Gidemiyor muyum? Gitmem lazım. Ha. Suya giremiyor muyum? Neden? Yalnız mesela buralara da girebiliyoruz. Kapalıymış şu an ama. Tohum, sebze ve mutfak malzemesi alıp satıyoruz. 1800'lerden beri kesintisiz hizmetinizdeyiz. Lina. Lina ile tanışmıştık. Ay harika. <laughs> Bara geldik.
Hey, how's it going? I'm Damon.
Damon.
You're Hazel's granddaughter, yeah?
How did you guess?
Tabii ki.
You got the same eyes. They say, I'm beautiful, but I don't suffer fools.
I'll take that as a compliment. Oh, thanks.
<laughs> Awesome.
Damon. Köylü. Burada biri daha var.
Hey, bro.
Hey, but I'm not a bro.
Selam kanki.
My name's Kai.
<laughs>
I run a kiosk near Town Square. It's like a pop-up shop.
Bir büfe işletiyormuş.
What do you sell?
Seyyar tezgah.
Oh, <laughs> dude, you have to see it to believe it. I only sell the most killer stuff I find off island.
<laughs> Arkada arkadaş nasıl gülüyor Damon.
Come by and check it out. But like I say, if you fall in love with something, better get it. The merchandise is just whatever feels right in the moment, you know?
Okay.
Neyse şu arkadaşla da tanışalım ya, ayıp olmasın.
Hi, I'm Tara. I just moved to town.
Merhaba arkadaşım. Herkesle tanışıyorum ben bugün.
Ah, you must be Hazel's granddaughter.
<laughs>
It sure is great to meet you. I'm Parker, Lena's husband. She asked me to stop by your farm in a day or two and show you around.
Ha, Lina'nın. Tamam.
You'll want to know where Lena's general store is. It's hard to run a farm without it. I'll be by before you know it to point it out to you.
Parker, zaten biz markete gidecektik de market kapalıydı. Haritayı açalım mı? Biz neredeyiz? Biz buradayız ve bizim buraya gitmemiz lazım. Bu arada aklıma geldi. Acaba mevsimler var mı burada? Eğer mevsim varsa işte yağmur yağmadır vesaire var ya. O zaman derim ki harika. Ona artık bakacağız. Günleri falan gösteriyor. Günleri gösterdiğine göre mevsimleri de gösterse fena olmaz. Biz tekrar evimize dönelim. Bayağı geç oldu. Büyükanne bize kızacak. <laughs> Büyükanne yemeği yapmıştır. Saat geç oluyor, yakında yatağa girmelisin. Tamam. Ya büyükanne uyumuş. <laughs>
Potatoes, we'll keep watering them.
Pardon. Yemek yok mu büyükanne ya? Yemek yapacaktın sen bize. Oho. Oturmuyoruz, oturamıyor muyuz burada? Ben hep ayakta mı duracağım? <laughs> Tamam, burası bizim odamızmış.
I'm sleepy.
Tamam, evet. Çok güzel bir oyun ya. Çok sevdim. Aha. <gasps> Bu kim? Oo. Kuzgun. Salı günü. <laughs> Yeni bir gün. İnanır mısınız? Oyunu o kadar çok beğendim ki yani şu an ben ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Çok güzel bir oyun bence. Hem hikaye bazlı gidiyor hem her bir oyuncunun farklı bir şekilde seslendirmesi var. Hem çiftlik hem cadıcılık, yani <laughs> bilmiyorum, çok güzel. Bir sürü kalp bırakıyorum bu oyunu yapanlara. Bence bugünlük bırakalım. Yani bu bölüm burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer almak isterseniz hatta aşağıya link de bırakırım. Oradan da bence mutlaka alın, değerlendirin derim. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.